Tradeloji kanalına hoş geldiniz. Tekrardan bir teknik analiz ile karşınızdayım. Bitcoin'de en sonki analizde söylemiş olduğum 52.920 direnci kırıldı ve üste doğru büyük bir yükseliş geldi. Hatta 60.000 demiştim, 60.000'de kırdı. Sıradaki hedefimiz ise eski ATH seviyesi olan 69.000 seviyesi. Yani şuradaki kırmızı alan. Önünde sadece burası kaldı. Buraya da ilerleyen günlerde çıkabilir. Tabi ufak ufak düzeltmeleri yapabilir. Yani buradan ufak ufak 60.000'e doğru düşer. Oradan birazcık yataya bağladıktan sonra tekrardan ATH seviyesine gelebilir. Ya da bu dediğim hiç olmaz, direkt yukarıya doğru da vurabilir. Çünkü piyasa bu aralar çok hareketli. Ne olacağı tam belli değil. Ve burası kırıldıktan sonra bir yıl önce söylediğim hedefe, yani 86.000 87.000 civarına üst dirence geleceğini düşünmekteyim. Bu halvingden önce de olabilir, halvingden sonra da olabilir. Piyasanın durumuna göre bir gelişme olursa sizlere haber edeceğim. Kısaca Bitcoin analizi bu şekildeydi. Şimdi Ethereum'a bakalım. Evet, Ethereum'da görmüş olduğumuz gibi üst dirence yakın bir bölgede. Yani burada kırmızı alan Ethereum'un güçlü bir direnç seviyesi. Buraya yakın veya buradan tepki alacağını düşünmekteyim ve bu tepkiyle beraber de altcoin'lere para girişi hızlanacaktır. Yani altcoin'lerde yüksek hacimli mumlar görmemiz muhtemeldir. Tabii yine de stoplarınızı koyun mutlaka. Şu an piyasadaki paranın çoğu Ethereum ve Bitcoin'e girmiş durumda. Dediğim seviyelerden tepki aldığında bu paranın büyük bir çoğunluğu altcoin'lere girecektir. Bu girişle beraberse az önce de dediğim gibi altcoin'lerde yüksek hacimli mumlar görmemiz muhtemel olacaktır. Ethereum bu kırmızı alanı kırıp üzerinde mumlar kapatırsa ve eski ATH seviyesi kırılırsa, ki kırılacağını düşünmekteyim, hedefi 6000 dolar civarı olacaktır. Yani nasılsa Bitcoin 86.000 87.000 civarına gidiyorsa Ethereum da 6000 civarına gidecektir. Ethereum'da kısaca böyleydi. Şimdi de görmüş olduğunuz gibi karşımızda Total 2 Market Cap grafiği bulunmakta. Bu altcoin'ler için önemli bir grafiktir.
Görmüş olduğumuz gibi kanalı kırmış ve yukarı yönlü bir hareketi başlamış. Yani bu da demek oluyor ki altcoin'lere para girişi başlamış bulunmakta. Az önce dediğim Bitcoin ve Ethereum seviyelerinden tepki gelirse bu para girişi daha da hızlanacak ve Total 2 grafiği buradaki üst dirençlere doğru hareket edecektir. Bununla beraber altcoin'lerde güzel kazançlar sağlayabiliriz. Peki nasıl kazanç sağlayacağız derseniz hemen onu da göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi TradingView hesabında analizleri paylaşıyorum. Kendi düşüncelerimi paylaşıyorum. Dilerseniz buralara göz atabilirsiniz. Güzel kazançlar getiriyor. En son Pepe Coin çok güzel kazandırdı. Mesela buralarda vermiştim. 0.138 diyeyim. Oralarda verdik. Şu an bayağı uçtu. Görmüş olduğunuz gibi. En son yanlış hatırlamıyorsam %152 civarında bir kar getirisi olmuştu. Evet, siz de burayı takip ederek kazançlar sağlayabilirsiniz. Ve bunun yanında sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Twitter'dan, YouTube'dan ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oralardan da airdrop haberleri olursa onu paylaşıyorum. Güncel analizlerinde birçoğunu oralardan paylaşıyorum. Bugünlük benden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.